Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda başlıktan, kapak fotoğrafından belki falan anlayacağınız üzere bugün paketten, bugün değil 2 gün önce paketten çıkardığım, bedava paketten çıkardığım efsane satılabilir kart sayesinde nasıl 500 milyon coins kasmayı başardım. Ben bugün sizlere paketten çıkardığım ödülü ve hangi paketten o kartı çıkardığımı göstereceğim ve ayrıyetten tüm hesaplarda her zaman olduğu gibi 3000'lik paketi açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Direkt mağaza bölümüne geçelim ve mağaza bölümüne geldiğimiz zaman ilk hesapta burada birazcık beklememiz gerekiyor. Artık ben alıştım. Beklememiz gerekiyor sürekli. Hemen inşallah bir sonraki güncelleme sonrası böyle bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Olmaz diye umut ediyorum hatta. Şöyle aşağıya doğru kaydıralım ve 3000'lik paketimizi bulalım. Bu paketten bu hafta 109 gen bir oyuncu istiyorum. Etkinlik geldiğinden bu yana paketleri düzenli bir şekilde açıyorum ama ben bu paketten 109 gen oyuncu çıkarmayı başaramadım. 109 gen kart çıkarmış olabilirim. Evet, kanalda bir tane Gullit videosu olabilir ama ben o kartı takas bölümünde bulunan 80 milyon jetonu harcadıktan sonra paketten çıkardım. Ama ben işte o 109 gen kartı 3000'lik paketten istiyorum. Kaç bin cevher harcadım şu ana kadar bilmiyorum. Her gün 11 tane hesapta cevher harcıyoruz ve ama henüz o güzel bir kart çıkmadı. Portekiz bayrağını görüyorum. Meo geliyor ve Beşiktaş takımından Gedson Fernandes kartı ile videomuza başlıyoruz. Videoyu çok kısa bölüyorum, kusura bakmayın lütfen. Çünkü sizlere Hesap.com.tr sitesini göstermek istiyorum. Oyuna yeni gelen efsane paketleri açmak için FC Points'lere ihtiyacınız var ama nereden alacağınızı bilmiyorsanız Hesap.com.tr sitesi üzerinden hızlı, güvenli ve indirimli FC Points'leri alabilirsiniz. Ayrıca sitede her hafta düzenlenen ücretsiz çekilişler var ve çekilişlere katılmak isterseniz yapmanız gereken tek şey siteye kayıt olmak ve kayıt linkini arıyorsanız hiç merak etmeyin, açıklama kısmında işte o kayıt linkini bulabilirsiniz. Hesap.com.tr sitesini ziyaret etmeyi unutmayalım ve biz artık videomuza devam edelim. İkinci hesaba geldiğimiz zaman burada bir tane paket varmış. Ben o paketi incelemek istiyorum aslında. İki tane tamam 105 artı öğeler yalnızca betimleme amacıyla gösterilir. Hiçbir garanti edilemez diyor. Yani hiçbir garanti edilemez diyor ve garanti ödüllere baktığımızda gerçekten 105 artı 2 tane kart. Vay canına, bu paket hiç de fena değil. 2000 FC Points. Yani ben bu paketi aslında bir hesabımda açabilirim. Düşünüyorum şu an. Açalım mı açmayalım mı diye düşünüyorum da satılamaz kartlar varmış pakette. Onu da söylemem gerekiyor. Aşağıda bulunan pakete baktığımda 3500 FC Points sonrası 107 artı oyuncu paketi ve satılabilir oyuncudan bahsediyoruz. Az önce gösterdiğim paketi açmak yerine ben bu paketi açmak isterim tabii ki de. Mesela atıyorum en düşük 107 gen Shevchenko çıktığı takdirde paketten 500 milyon coins kasabilirim. Mesela Coman çıktığı takdirde 107 gen yine 500 milyon. Bu kartlar neden böyle? Tamam, hiçbir şey yapmıyorum. 3000'lik paketten biz videomuza devam edelim. Bakalım ne geliyor. 3 tane gümüş, 2 tane bronz kart sonrası gelen ödüle baktığımda hangi kartı göreceğim? Şimdi sağ kanat mı geliyor? Santrfor geliyor buradan. Banza'yı çıkardık. 2 tane 103 gen oyuncu. Hala devam ediyoruz. Süper Lig tostları iyi, güzel ama birazcık daha Bundesliga tostları istiyorum.
Çıkarsa iyi olur ve bakalım en azından yani paketten çıkardığımız kart Musiala olursa daha da iyi olur. Yani Musiala dediğim yüksek bir kart olursa daha da iyi olur. Baktığımda yine Banza geliyor. Görüyor musun? Yine Banza geliyor. İki tane hesaba ard arda aynı kartı çıkardım. Paketten bir kez daha Banza kartını çıkarmak için ben yine bir sonraki hesapta 3000 puan harcıyorum ve gelen karta baktığımda buraya geçiyorum. Garanti ödülleri biliyoruz zaten ve şimdi bekleyelim birazcık, bekleyelim ve baktığım zaman hangi kart geliyor? Yine Süper Lig'den devam ediyoruz. Sağ kanat geliyor buradan 104 gen sanırsam, yanlışım olabilir ama 104 gen Visca kartını paketten çıkardık. Bugün sanırsam bizim açacağımız şu 3000'lik paketten Süper Lig kartları çıkacak. Yani onun dışında iyi bir, yani yüksekken bir kartın geleceğini düşünmüyorum şu an. 5. hesap ve 3 tane bronz kart sonrası ödülüm burada. Bekleyelim, görelim kim geliyor. Baktığım zaman Fransa bayrağını görüyorum. Santrofor geliyor buradan. Ekranlarınızda Ekitike'yi çıkardık sanırsam. Öyle mi? Doğru. 106 gen. Sonunda bir 106 gen oyuncu görmeyi başardım. 105 gen bu etkinlik geldiğinden bu yana, yani Bundesliga oyuncuları oyuna geldikten sonra 105 gen en yüksek gen Osimhen kartını çıkardık. Onun dışında yüksek gen bir kart çıkmıyordu bu arada. 106 gen bugün Ekitike'yi çıkarmayı başardım. İyi. Sıradaki hesap ve şimdi bu hesaba susuyorum ve hangi kartın geleceğini hep birlikte bakalım. Fransa bayrağını gördüğümüz zaman aslında Ribery kartını bekleyebilirdik biz şu paketten. Ama ben beklemedim. Neden? Çıkacağını çünkü düşünmediğim bir kart. Neden bekleyelim ki? Öyle değil mi? Bakalım kim geliyor. 3, 2, 1 ve paketimiz açık. Brezilya bayrağını görüyorum. Meo Fred geliyor. Evet. Fred geliyor bu paketten. Ekranlarınızda 103 gen kendisi. Brezilya bayrağı Roberto gelebilir miydi? Gelebilirdi tabii ki de Brezilya dışında. Yani Fred dışında Anderson Talisca var burada. Ardından Roberto, Lucio kartı. Evet, biz bu kartı unuttuk. 109 gen. 109 gen kartı görmedim ben. Kusura bakmayın. Ama yani en düşük gen 103 gen Fred kartını çıkardık. Ben bugün buraya gelmeden önce paketten 108 veya 109 gen kart çıkaracağımı düşünüyordum. Ama henüz paketten 106 gen Ekitike dışında iyi bir kart, yüksek gen bir kart çıkaramadık. Ama baktığım zaman <laughs> yine Banza kartını görüyorum. Görüyor musun? 3 tane hesabıma Banza kartını çıkarmayı başardım. Gerçekten büyük bir başarı. Sıradaki pakete baktığımda garanti ödüllerim iyi aslında. Evet, garanti ödüllerim hiç de fena değil. O zaman birazcık burada bekleyelim, sohbet muhabbet edelim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz bakalım. İşte o sırada paketi de açalım diğer yandan. Türkiye bayrağını görüyorum. Kaleci geliyor buradan. Evet, Berke'yi çıkardık. İyi. Eyüpspor takımından Berke paketten çıktı. Bu paketi açmadan önce şöyle bir ayrıntılı bilgi diyelim. Paketi kontrol ediyoruz. Açmadan önce bir bakalım. Bu paketten 109 gen oyuncu çıkma oranına baktığımızda aslında yok diyebilirim ama paketten çıkaran izleyiciler ve yani Twitter hesabında falan görüyorum. Bayağı bir kişi bu paketten 109 gen oyuncu çıkarıyor. Henüz ben çıkaramadım. 107 gen en son sanırsam Van Dijk kartını çıkarmıştık ve devam edelim bakalım kim geliyor. Buradan Santrfor geliyor. 106 gen Evet, 106 gen Santrafor Patrick Schick paketten çıktı. Doğru, doğru ama 106 gen kartı yine biz takasla kullanacağız. Artık son iki hesaptayız ve son iki hesapta paketi açtıktan sonra sizlere paketten çıkardığım ve 500 milyon kasmayı başardım. İşte o kartı göstereceğim. Aslında paketten çıktığı zaman şaşırdım mı? Tabii ki de şaşırdım. Çünkü hiç beklemediğim bir paketten çıkardım. O yüzden günlük deste paketimiz bu paketten şimdi 10. hesaba gelen kart inşallah yüksek gen bir kart olur. 106 gen iki tane videoda oyuncu çıkarmayı başardık ve bir kez daha Banza geliyor. Evet, Banza geliyor. 103 gen 4 tane Banza kartı. Bir sonraki Mbappe hesabındayız. Son hesap Brezilya bayrağını görüyorum. Santrafor geliyor buradan. Fenerbahçe takımından Talisca'yı çıkardık. Evet, 105 gen Anderson Talisca paketten çıktı. Santrafor gördüm. <laughs> Aslında Zé Roberto falan sandım. Unuttum çünkü sol orta olduğunu. 105 gen Santrafor Talisca kartını paketten çıkardık. İlk etkinlik oyuna geldiği zaman Osimhen çıkarmıştık ve şimdi Talisca kartı hayırlı olsun. Tamamdır. Ne yapalım şimdi? Ben sözü çok fazla uzatmadan yani ilk hesaba geri dönmem gerekiyor. Çünkü efsane kartı ilk hesaba çıkardım ben. Hemen ilk hesaba geçelim ve paketten çıkardığım ödülleri göstermek istiyorum. Kanalı kontrol ettiğiniz zaman kanalda video dışı paketten çıkardığım ödüller diye bir video bulunuyor. İki tane video bulunuyor aslında. Bugün şimdi o videonun devam serisi diyebilirim. Şimdi 107 gen stoper Van Dijk kartını görüyorsunuz. Çıkardığımda söylemiştim zaten. Van Dijk kartı bonus takas edilemeyen oyuncu paketi Premier Lig oyuncuları TOTS etkinliğinde olduğu zaman paketten çıktı. Ardından bir sonraki ödülümüz Vitinha kartı. Evet, Vitinha kartı etkinliğin ilk haftası paketten çıkardım. Göstermeyi unutmuşum. Hatta belki de söylemeyi bile unutmuşum. Vitinha kartı burada. Ardından şöyle görev moduna baktığımızda bizler görev modundan ben geçen hafta değil 2 hafta önce yani Lig 1 oyuncuları TOTS etkinliğine geldiği zaman ben TOTS etkinliği direkt oyuna geldiği zaman görev modunu ilk hafta tamamladım ve bir paketten 104 gen oyuncu çıkardım. İkinci pakete geçtiğim zaman bu paketten 105 gen Meo Tyler kartını görebilirsiniz. Bir sonraki görev modu paketine geçtiğim zaman az önce 105 gen Tyler çıkarmıştık ve şimdi Tillman kartını burada görebilirsiniz. 105 gen kendisi yine evet. İlk hafta görev modundan paketten gerçekten güzel 101 artı oyuncu paketinden güzel TOTS oyuncuları çıkarmayı başardım. Ve son olarak, evet, son olarak ekranlarınızda Cafu kartını görüyorsunuz. Ben görev modunu tamamladım. 88 artı görev modundan hesapta bir anda 105 gen sahibi Cafu kartını çıkardığımı gördüm. Fiyatı merak ediyordum zaten, 105 gen yani kart olduğu için zaten fiyatın birazcık iyi olacağını düşündüm ki Cafu kartından bahsediyoruz. Baktığım zaman şu anki değer 556 milyon coins ve ben o kartı takımda kullanmayacağım için direkt pazara ekledim ve sattım. Sizlerle birlikte coins'i almak istiyorum. Oyunumuza geri döndüğümüz zaman hemen oyna bölümüne geldim. Görev modunu göstermek istiyorum. İşte bu TOTS günlük mücadelesi paketinden 88 artı ödülüm. 2 tane 88 artı oyuncu çıkıyor ve bir tane kart 105 gen Cafu kartı ve pazar diyelim buradan.
Pazardan hemen emirlerin bölümüne geldim. Cafu kartını burada görüyorsunuz. Gerçi şu an 534 milyon coins'ten en yüksek fiyattan pazara direkt ekledim ve kartı sattım. Ben şimdi arama diyelim, pozisyon diyelim, şuradan sağ bek olarak ayarlayalım ve hatta 105 yapalım. Daha kolay bir şekilde bulmak istiyorum çünkü. Şu an fiyata baktığımda 575 milyon olduğunu görüyorum. Belki de satmak için birazcık acele etmiş olabilirim ama en düşük fiyat zaten 575 milyon coins. Ben diğer kartlara baktığınızda bu arada full versiyonu 671 milyon coins'ten satılıyor pazarda şu an. Emirlerin bölümüne geldim. Ben 534 milyon coins'ten 2 gün önce bu kartı anında sattım. O yüzden jetonlarımı almak istiyorum. Toplam 480 milyon coins almayı başardım ve jetonu da görüyorsunuz. Bu hesapta jetona ihtiyacım var ve görmüş olduğunuz gibi ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Çünkü kartları sizlere gösterdim. Bugün toplam 11 tane hesapta paket açılımı yaptık. Paketten sadece en yüksekten 2 tane 100 altken oyuncu çıkardık. Onun dışında Cafu kartını da gördünüz zaten. Cafu kartı sayesinde 500 milyon coins kasmayı başardık. Yani 480 milyon, yuvarlak 500 milyon diyebiliriz aslında. Neyse, ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.